Merhaba, merhaba arkadaşlar. Divan Edebiyatı genel özelliklerini görelim. Divan Edebiyatı, Karahanlıların İslamiyet'i kabul etmelerinden sonra on birinci yüzyılda Maveraünnehir bölgesinde Arap ve İran etkisiyle ortaya çıkan bir edebiyattır. on üçüncü yüzyılda olgunlaşır, altı asır devam eder, on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat döneminde etkisini yitiren bir edebiyattır. Divan sözcüğü aynı konu üzerinde yazılmış eserlerin adı iken daha sonra bu edebiyatın ismi olmuştur. Bu edebiyat okumuş yüksek zümreye hitap eden, saraya hitap eden bir edebiyattır. Halk edebiyatı gibi değildir. Bu karşılaştırmanı özellikle söylemeye çalışıyor. Sorularda bazen çıkabilir. Şiirler divan denilen bir kitapta toplanır. Düz yazı edebi eser kabul edilmediği için şiir ikinci planda gelir. Bu özelliğiyle halk şiirine de halk edebiyatına uygundur. Yani halk edebiyatında da şiir birinci planda gelir, nesir ikinci plandadır arkadaşlar. Nazım birimi bunda dörtlüktür. Halk şiirinde şey, nazım birimi bunda beyittir, halk şiirinde dörtlüktür. Efendim aruz ölçüsü e, bunda ölçü aruz ölçüsüdür. E, şeyde halk şiirinde, edebiyatında hece ölçüsüdür. Burada anlam beyitte başlar, beyitte biter. Yani anlam şiirin bütününe yayılmamıştır. E, parça güzelliği önemlidir burada. Ancak sadece mesneviler olaya dayalı eser oldukları için mesnevilerde anlam bütünlüğü mesnevinin bütününe, şiirin bütününe yayılmıştır. Şiirlerde başlık yoktur. Nazım biçimlerine göre isim alır. E, ağırlıklı din ve tasavvuf konuları işlenir. Aşk, şarap, din dışı konularda vardır. Tabiat vardır ama buradaki tabiat soyut bir tabiattır. Sevgili de soyut bir sevgilidir. Sanat için sanat yapılır. Göz için kafiye vardır. Kafiye halk şiirinde yarım kafiye rediften yararlanırken burada tam ve zengin kafiye vardır. Dili halk şiiri edebiyatı gibi değildir. Onda sadeydi. Bunda ağır Arapça, Farsça e, fazla kullanılmıştır. Süslü bir dildir. Belli bir kavram anlaştıran e, mazmunlar vardır burada. Hani mazmunlar belli bir kavramı veya bir düşünceyi söz ve benzetme yoluyla e, hatırımıza getiriyor ya, mazmunlar kullanılmıştır ve nazirecilik bu edebiyatta gelenek haline gelmiştir. Genel özellikleri bunlardır arkadaşlar.